A B D Başkanı Joe Biden, Japonya ve Çin'e büyükelçi atamaları için düşündüğü isimleri resmi olarak açıkladı. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada Biden, Japonya Büyükelçisi olarak eski Beyaz Saray Genel Sekreteri Rahm İsrail Emanuel'i ve Çin Büyükelçisi olarak da eski Üst Düzey Dışişleri Bakanlığı çalışanı Nicholas Burns'u seçtiği bildirildi. Çin'de ailelerin üç çocuk sahibi olmasına izin veren yasa değişikliğinin kabul edildiği bildirildi. Çin Haber Ajansı Xinhua'nın haberine göre nüfus ve aile planlama yasasında yapılan değişiklik Ulusal Halk Kongresi'nin daimi komitesi tarafından kabul edildi. Çin Komünist Partisi Merkez Komitesi otuz bir Mayıs'ta yapılan toplantının ardından yapılan açıklamada kararın Çin'in nüfus yapısını geliştirmeyi, yaşlanan nüfus sorununa etkin yanıt vermeyi ve ülkenin insan kaynağı avantajını sürdürmeyi amaçladığı kaydedilmişti. İran'da on sekiz Haziran'da yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kazanan İbrahim Reisi'nin hazırlayarak meclise sunduğu yeni kabinede kadınlara ve Sünnilere yer verilmemesi bazı milletvekillerince eleştirildi. Uluslararası Doğu Türkistan S T K'lar Birliği ve Kardeş S T K'ların himayesinde Satuk Buğrahan İlim ve Medeniyet Vakfı yüz kırk yedi lisans ve yüksek lisansla üstün başarıyla mezun olan Doğu Türkistanlı öğrencilere yönelik mezuniyet töreni düzenledi. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Afganistan'la ilgili açıklamalarda bulundu. Leyen, Taliban'la siyasi temasımız yok, Taliban'ı tanımıyoruz. Sadece insan hayatını kurtarmak için onlarla operatif temasımız var, dedi. Öte yandan A B D Savunma Bakanlığı, Afganistan'ın başkenti Kabil'den on dört Ağustos'tan beri on yedi bin kişinin tahliye edildiğini ve bunların iki bin beş yüzünün Amerikan vatandaşı olduğunu bildirdi. Almanya'da Çin virüsü vakaları yeniden artış kaydetti. Pek çok bölgede kapalı alanlara sadece aşı olmuş, hastalığı atlatmış veya negatif testi olanlar girebiliyor. Aşı tazelemede tartışma konusu. Gazze-İsrail sınırında toplanan yüzlerce Filistinlinin düzenlediği gösterilerin ardından bölgede tansiyon yükseldi. İsrail Savunma Bakanı Benny Gantz'in sınırdaki gösteriler esnasında bir İsrail askerinin vurulmasına karşılık vereceklerini açıklamasından birkaç saat sonra İsrail ordusu Gazze şeridine hava saldırısı düzenledi.